Herkese merhaba. Mutfağıma yeniden hoş geldiniz. Bugün Choux au Craquelin, nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum o Fransızca ismini ama üstü çatlaklı profiterollerden yapmayı deneyeceğiz. Deneyeceğiz burada anahtar kelime. Dinleyelim bakalım nasıl söyleniyormuş.
Choux au craquelin.
Choux au Craquelin. Neyse, anladınız neden bahsettiğimi değil mi? Ondan yapmaya çalışacağız. Şimdi tarif üç aşamadan oluşuyor. Birincisi içine koyulacak olan krema, ikincisi profiterol hamuru, üçüncüsü de üstündeki o çatlaklığı sağlayacak başka bir tür hamur. Kremadan başlayacağım ben çünkü onun soğuması falan gerekiyor. Diğer hamurları yaparken soğur diye ümit ederek ve pastacı kreması yapacağız. Siz isterseniz evde kendi kendinize bir pastacı kreması yapabilirsiniz. Ben hazır kullanacağım. Şöyle paketlilerden çok daha pratik oluyor ve ben çok seviyorum bunun tadını. Ve zaten diğer iki tür hamurla uğraşacağız diye bu kısım birazcık daha hızlı olsun istedim. Öyle buyurunuz ocağa geçelim ve o kremayı hazırlayalım. Paketin üstündeki tarife göre yapıyorum. iki su bardağı süt ve paketin hepsi. Bunu böyle karıştıra karıştıra pişireceğim. Böyle kaynamaya başlayınca da altını kısıyorum. Tereyağını koyuyorum seksen gram. Bir dakikada böyle çırpa çırpa pişiriyorum. Bu biraz koyu mu oldu ya? Çok mu pişirdim? Birden koyulaştı ama neyse. Altını kapatıyorum. Şimdi kremamız orada soğuyacak. Ben de diğer hamurlara geçeceğim ama diğer hamurlara geçmeden önce size bir platformdan bahsetmek istiyorum. Vloglarımı takip edenler zaten birçok kez duydular. Sorbil'den bahsediyorum. Kısaca yine bir anlatıyorum. Nedir bu Sorbil? Sorbil dört farklı kategoride bir sürü farklı konuda online eğitimler bulabileceğiniz bir platform. Nedir bu dört farklı kategori? Yabancı dil, yazılım, kariyer gelişimi ve kişisel gelişim. Peki bu kategorilerde ne gibi eğitimler var? Yabancı dilde İngilizce, Almanca, Fransızca, İspanyolca, Korece, Çince ve Japonca var. İş İngilizcesi de var. Yazılım kategorisinde web tasarım, Python, JavaScript, P H P, Scratch, Blender, robot kodlama gibi eğitimler var. Kariyer gelişimi kategorisinde bazı Adobe programları var. Mesela Photoshop gibi, Premiere Pro gibi, Illustrator gibi, InDesign gibi ya da Microsoft Office programları var. Word gibi, Excel gibi, A'dan Z'ye Instagram eğitimi var. Bazı mimarlık programları eğitimleri var. Kişisel gelişim kategorisinde de hem hobi olarak yapılabilecek hem kariyerinize katkıda bulunabilecek eğitimler var. Mesela diksiyon, etkili iletişim, pilates, etkili metin yazarlığı, yoga, güzel konuşma, satranç, nefes eğitimi, gitar, bateri, hamile yogası vesaire gibi. Ve bu eğitimlerden bir tane ya da iki tane seçmeniz gerekmiyor. Sorbil Premium'a üye olduğunuz zaman platformdaki bütün eğitimler, üstüne her ay yüklenen yeni eğitimler size açılmış oluyor. Hatta şimdi Sorbil Premium üyeliğinin içinde Sorbil'in kendi sanal zekası Billy de dahil. Billy'ye Sorbil'deki eğitimler hakkında istediğiniz soruları sorabiliyorsunuz. Bayağı bilgili kendisi bu konuda. Onun dışında sohbet etmek isterseniz normal sohbet edebilirsiniz. İster Türkçe, ister İngilizce, ister öğrendiğiniz başka bir dilde. Ben lehçe biliyor musun diye sordum. Lehçe de biliyormuş. İstersem onunla arada bir lehçe konuşabilirim yani. Ve Sorbil Premium üyelik ücretleri de bence aşırı uygun. Aylık ödemek isterseniz altmış dokuz lira doksan kuruş, yıllık ödemek isterseniz de üç yüz kırk dokuz lira sadece. Bu fiyatlarla gerçekten herhangi başka bir platformda sadece belki bir eğitim alabilirsiniz. Ama dediğim gibi Sorbil Premium'a üye olduğunuz zaman platformdaki bütün eğitimler size açılmış oluyor. Ve bununla da kalmıyoruz. Eğitimleri tamamladığınızda C P D üyesi Sorbil size uluslararası geçerli olan İngilizce bir sertifika veriyor ve bu sertifikayı alıp direkt C V'nize koyup C V'nizi güçlendirebiliyorsunuz. Ekstra bir ücret ödemiyorsunuz bunun için. Sorbil Premium üyelik ücretine dahil bu. Bence boş zamanlarınızı evinizden, odanızdan, hatta yatağınızdan daha verimli bir şekilde değerlendirebilmek için harika bir fırsat. Üstüne bir de sizin için indirim kodum var. Basak kodunu kullanarak yüzde yirmi indirimde kazanabilirsiniz. Sorbil'in linkini de indirim kodunu da bilgi kutucuğuna bıraktım. Sorbil'e bu videoya sponsor olduğu için çok teşekkürler. Şimdi biraz ılıdıktan sonra kremayı şu şeye alacağım, kilitli poşete. Bundan sıkacağız çünkü. Üstü de film tutmasın istiyorum. Bunun için de soğumaya devam edebilir. Şimdi geçelim bakalım ilk hamurumuza. O üstündeki çatlak kısmı için olan hamuru yapacağım şimdi. İhtiyacımız olanlar tereyağı, esmer şeker, un ve tuz. Buyurunuz. Şöyle bir kaseme öncelikle yüz on beş gram esmer şekerimi alıyorum. Ve içine yüz on beş gram yumuşamış oda sıcaklığında tereyağını koyuyorum. Ve bunları bir güzel karıştıracağım. Ya sabır, ya selamet ya. Böyle kremamsı bir kıvama gelmesi lazım. Biraz sürecek galiba bunu o kıvama getirmek. Tabii mikseriniz varsa o ayaklı mikserlerden onda da yapabilirsiniz. Şöyle bir kıvama geldi. Şimdi buna bir çimdik tuz koyuyorum ve yüz on beş gram da unu eleyerek koyacağım. Ve bunları yine güzelce karıştırıyorum. Hiç böyle etrafta kuru un kalmayacakmış. Hepsi ıslanana kadar bir şekilde karıştırıyoruz. Sonra tezgahıma bir yağlı kağıt aldım. Hamurumu bir top yapıyorum ve bir dikdörtgen şekli yapacak şekilde bunu böyle ellerimle yayıyorum. Yani bence dikdörtgen olmasının çok önemi yok. Sadece kalınlığı önemli diye düşünüyorum. Çünkü bundan zaten halka halka keseceğiz. Kurabiye gibi şekiller çıkaracağız, yuvarlak yuvarlak yani. Sonra bir kat daha yağlı kağıt koyuyormuşum. Böyle açıyorum işte. Yeterli inceliğe gelene kadar.
üç milimetre kalınlıkta olması gerekiyormuş hamurun. Vallahi bilmiyorum üç milimetre oldu mu ama bana oldu gibi geliyor. Şimdi bunu buzdolabına gönderiyoruz. Yani buzdolabına gönderiyorsak on beş dakika, buzluğa gönderiyorsak beş dakika soğuyacak. Şimdi dolaptan çıkardım. Şunu şöyle bir tepsiye alıyorum. Şöyle bir şat bardağıyla, yani beş santim civarı çapı olan yuvarlak bir bardak, kurabiye kesici her neyse, onunla yuvarlak yuvarlak şekiller çıkaracağım. Ve bunları tekrar dolaba gönderiyorum. Dediğim gibi bir de profiterol hamuru yapacağız. Ben şimdi ona geçiyorum. Malzemelerini falan ölçtüm. Ölçüleri de kullandığım tarifleri de ben zaten her zamanki gibi bilgi kutucuğuna bırakmış olurum. Daha önce bu hamuru yapmayı ben denemiştim bir kere. Karpatka yapmıştık Pavel'le. Yani hamurun kendisi fena olmamıştı. Sonuç olarak tatlı çok güzel olmamıştı ama hamur olmuştu galiba. Bakalım inşallah bu sefer de olur. Şimdi şöyle bir tencerem var. Buraya tereyağını alıyormuşum. Sütümü alıyormuşum. Tarifte su da kullanabilirsiniz diyor süt yerine. iki tatlı kaşığı falan şeker ama bu isteğe bağlı. Ben tatlı bir şey yapacağım için koyuyorum. Çeyrek tatlı kaşığı kadar da tuz. Şimdi bunun tereyağı eriyene kadar, sütü de kaynayana kadar pişiriyorum birazcık. Sonra bunu ısıdan alıyorum ve içine unumu eliyorum. Ve bunu hiç topak kalmayana kadar karıştırıyorum.
Pavel geliyor.
Gel aşkım. Sonra geldim tekrar ocağa. Bunu birazcık böyle pişireceğiz. yüz yetmiş beş Fahrenheit derece olana kadar diyor. Bende termometre var, o yüzden bakıyorum ama yoksa da böyle kenarlarında film oluşana kadar falan diye görsel şeyler de vermiş. <laughs> Semptomlar. Gerçi benim termometre de yani çok kullanışlı değil. Ha bir de şey demişti. Bu hamur tek bir topçuk haline gelene kadar falan. Bu zaten olmaya başladı bile bu arada. Ben bunu hem tutup hem karıştıramıyorum çünkü termometreyi. Kendi kendine durmuyor. Hı, şöyle bir hamur kıvamına geldi. Oldu herhalde. Kapattım. Tekrar aldım ısıdan. Şimdi bunun bir tık ılımasını bekleyeceğim. Bilmiyorum, benim termometrede kafayı yedi. Bir öyle gösteriyor bir böyle. Boş verin onu. Şimdi bu ılıdığında da yumurtaları tek tek koyuyorum. dört tane yumurta ekleyeceğiz. Bu sırada fırını da yüz doksan dereceye ısıtıyorum. Allah'ım boyum kısa olduğu için böyle bu ocakta bir şeyler karıştırırken kolum çok ağrıyor. Azıcık daha uzun olsaydım da daha rahat karıştırabilseydim. Üçüncü.
Ve son. Ve bu hamurumuz da hazır. Şimdi hemen bunu bir kilitli poşete alıyorum. Bu arada ben hep kilitli poşet kullanıyorum ya, o hazır krema poşetleri yerine. Onlardan Pavel'in ailesinin evinde vardı. Denedim oradayken. Bu daha pratik geliyor bana. Çok da bir farkları yok yani. Boyut olarak da bence bu daha güzel. Arada bir yorumlar geliyor da artık alsan mı krema poşeti falan diye. Bence gerek yok. Sonracığıma tepsimi alıyorum. Yağlı kağıt koyacağım ama ondan önce profiterol hamurunun ucunu kesiyorum. Allah. Şöyle köşelere hafif ondan koyuyorum ki yağlı kağıt yapışsın. Sonra da bunu böyle yuvarlak yuvarlak sıkacağım. Fazla sıvı mı oldu benim hamur? Sanki. Bunun böyle olmaması gerekiyordu. Neyse deneyeceğiz. Sonra üstüne o dolaptaki diğer hamurdan koyuyorum şöyle. Şimdi fırına giriyor. Hadi bakalım kısmet. yirmi dakika falan pişecek yüz doksan derece fırında. Yani tarife baktığımda o profiterol hamurunun kıvamı daha farklı, daha katı. Benimki birazcık yayıldı ama bakacağız, kısmet. Olmadı bir daha deneriz biliyorsunuz. Oturmuşan profiterollerim olacak mı diye bakıyorum. Sanki bir şeye benziyorlar. Bazılarını birbirine çok yakın koymuş olabilirim. Ama bence olacaklar. Bu arada yirmi dakika dedim ama tarifte şey yapıyor. İki tepsi yapıyor. İkisini de aynı anda koyuyor. yirmi dakika sonra tepsilerin yerini değiştiriyor vesaire vesaire. Ben tek tepsi koydum. O yüzden bir yer değiştirme yapmayacağız. Toplamda otuz dakika falan pişecek. Gerçi fırına göre de değişebilir. Çok kararırsa erken kapatırım. Ama göstereyim gelin. Yani pis fırın camımdan ne kadar görebileceksiniz bilmiyorum ama odaklanmıyordu oraya. Şişiyorlar. Okey, benimki bayağı kararmaya başladı. Çıkarıyorum ben. Bir yanık koktu ama şu köşeler kokuyor galiba ya da altları mı? Ya yeterince kabarmadı. Şu hariç. Ama üstü çatlak mı çatlak. Bakalım altları nasıl? Altları çok mu kızardı? Ben acaba fırının derecesi mi çok yüksekti? Kenarları kızarmış bayağı. Ha bak bu tam olmuş. İçi de göçmemiş. Bu bir şeye benzeyecek. Allah Allah. Neyse kalanları da koyacağım. Bakalım ben bunda neyi değişik yaptım da bu kabardı, diğerleri yassı oldu onu anlamadım. Şimdi kalandan tekrar birkaç tane yapacağım. Onları böyle yüksek koymaya çalışacağım. Şundan üç tane kalmış şimdilik de. Artan kısmı da var. Bir de bunu deneyelim böyle. Koyuyorum. Bir de ben oldu mu acaba diye heyecan yapıp direkt çıkardım. Aslında onları piştikten sonra, yani süresi dolduktan sonra fırının kapağını açıp bir on beş dakika falan da öyle bekletmek gerekiyor. Yani yarım açıp. O tamamen aklımdan çıktı. Şimdi onu da deneyeceğim. Acaba belki öyle yapsaydım şu altının çöküntüsü düzleşecek miydi? Ama en yassı olanlardan birinin, yok, bunda hiç yer yok krema koymalık. İçi nasıl diye merak ediyorum. Şu en kararmış olan. Şöyle şuradan bir açsak.
İçinde bir takım boşluklar var. Tadına bakalım. Tadı da güzel. Sanırım benim profiterol hamurunun kıvamından bazı sıkıntılar oldu. O niye öyle oldu onu bilmiyorum. Yazarsınız yorumlarda. Bu böyle de yenir bu arada. Şimdi ne yapıyorum biliyor musunuz? Büyük ihtimal bu profiterol hamurunun yumurtası çok oldu. O yüzden onu dengelemek için yarım ölçü daha o ilk yaptığımız halinden yaptım. Hani tereyağı ve sütü erittik, pişirdik, birazcık üstüne un ekledik ya, tuzuyla şekeriyle falan. Sonra yumurtaları ekledik ya. O yumurtaları eklemeden önceki kısmı tekrar yaptım yarım ölçü olarak. Şimdi bunun bir kısmıyla kalan o profiterol hamurunu karıştıracağım ki kıvamı biraz daha gelsin. Bilmiyorum, deniyoruz. Bu arada az önce koyduklarım da fırından çıkmak üzere daha iyi görünüyorlar. Daha iyi şiştiler. Çok da farklı bir şey yapmadım aslında. He, fırının derecesini bir on derece düşürdüm. Acaba fırının derecesi mi çok yüksekti? Neyse, deneyeceğim her türlü kurtarmayı. O sırada da ben şuraya kalan profiterol hamurunu alıyorum. Bu da son kilitli poşetimdi bu arada. Sonrakileri şöyle buzdolabı poşetiyle yapmak zorundayım. Şundan biraz ekleyeceğim. Hepsini de koymayacağım ama yani çok koyu olur bu sefer de kalırız ortada. Bir karıştırayım. İşte bilmiyorum ki nasıl olması gerekiyor kıvamının. Şimdi daha iyi de yeteri kadar iyi mi acaba? Rengi de açıldı. Yeter bence. Bir şey söyleyeceğim. Bunlar da söndü. Daha çok şişmişlerdi. Söndüler. Ne alaka? Neyse, son denemeye geçiyorum. Haydi bismillah. Çok daha iyi duruyorlar kıvam olarak. Fırınım da ısınsın. Üst katmanlarını da koyacağım, göndereceğim bakalım. Fırının ısısını yine yüz doksan derece yaptım bu arada. Çünkü ikinci koyduklarım gördüğünüz gibi söndü. Isıdan herhalde diye düşündüm. Başka tariflere de baktım, hepsinde yüz doksan derece. Ben şeyden korkmuştum. Hani acaba benim fırınım mı çok ısıtıyor diye. Bilmiyorum ama şunlar ilk yaptıklarımdan bazıları sönmedi sonuçta. Yani bu yeterince iyi bence zaten. Hani şekil şemal olarak içi de boş biliyorum. Ama bundan birkaç tane daha yapayım istedim sadece. Yine net göremiyorsunuz ama çok daha iyi görünüyorlar. Yani sıkıntı profiterol hamurumdaymış tahmin ettiğimiz gibi. Ne yaptım biliyor musunuz canlarım? Bu fırının süresi doldu. Kapağını açtım. Aralık bıraktım. Geçtim odaya. Hani aralık şekilde soğuyacak ya. Onu bekliyorum. Ama ne yapmamışım? Fırını kapatmamışım. Dolayısıyla ne oldu? Benim hamurlar yandı. Bugün niye böyle ya? Bugün ne de güzel olacaklardı ya. Bezmişem ha gerçekten. İki tane daha falan yapmalık profiterol hamurum var. Onu da yapmayı deneyeceğim. Umarım bu sefer <laughs> başarabilirim. Olmadı. Yarın tekrar yapacağım. Size sonuçla döneceğim ama. Geldik bunların içlerini doldurmaya. Bunlar daha ilk yaptıklarım bu arada. Şöyle bir delik açıyorum. Görebiliyorsunuz.
Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama içi bayağı boş. Son yaptıklarım şu an soğuyor. Bunları bu arada sandviç şeklinde de yapabilirsiniz. Hani direkt şöyle kesip öyle de yapıyorlar. Ama ben böyle doldurmak istiyorum. Aa, poşetim patladı. <laughs> Ya ya sabır ya selamet. Tam karşım kaşıkla koyarız. Ama ondan önce ne yapacağız biliyor musunuz? Bunu mecburen çırpacağız. Fazla katılaşmış. Bu arada son yaptıklarım da şöyle. Bunlar da gayet oldular. Daha küçük oldular ama daha şekilleri... Ay anlatamadım. Daha yuvarlak. Neyse onlar biraz soğusun. Ben şunları kremalıyorum. Allah'ım bu da kır, yırtıldı. Tamam kaşıkla. Ben bugün sinir krizi geçirmezsem iyidir arkadaşlar. Ben donut yaptığımda onların içini nasıl doldurmuştum? Diğer ikisini sandviç yapacağım. Çünkü altın zaten kocaman bir delik oldu burası. Neyse bu böyle. Şunu şöyle kesip sandviç yapıyorum. Bakın içi boş. Bir de şöyle dandik bir krema torbam var. Onunla deneyeceğim. Bu çok dar. Bunun içine nasıl koyacağım yani? Bunun da içine böyle doldurmaya çalışıyorum. Ay tepeden deldim bile. Neyse. Okey, böyle daha rahat oldu. Şimdi şu yeni çıkanlara. Hmm. Oh, bu iyi doldu. Tamam. Bu da iyi doldu. Sonuncu. Bu iyi dolamadı çünkü bunun da burasında birikiyor her şey. Ve tekrar doldurmak sıkıntı. Neyse en azından iki tane bir şeye benzeyen çıktı. Ay bu kadar uğraştıracağını hiç düşünmemiştim gerçekten. Hani o kadar da zor bir tarif gibi görünmüyor. Gerçi benim beceriksizliğim ve şanssızlığım. Ne kadar şanssızlık sayabilirsek mesela onları yakmamı, dalgınlığım diyebiliriz. Allah'tan bu sefer tarifi bölmemişim. Bol bol yapmışım da birkaç kere denemelik elimde işte hamur falan filan vardı. Sonuç olarak üç dört tane de olsa bir şeye benzeyen çatlamış profiterollerimiz oldu. Fransızca adını söylemeye şimdi hiç teşebbüs bile etmeyeceğim. Şuradalar şöyle. Tabağı deviririm diye ödüm kopuyor. Olabilir. Bugün öyle bir gün çünkü. Ama bugünlük benden bu kadar, çok yoruldum. Şuraları bir toplayacağım. Bir yemek falan yiyeceğim. Daha kahvaltı yapmadım. Saat altı falan. Denemeyi yarın yapacağım. O yüzden benim için yarın, sizin için birazdan denemek için geliyorum. Geldik. Deniyoruz bakalım. Buyur aşkım. We can share one.
Yes.
Deniyorum.
Lots of cream.
Bence gayet güzel tadı.
Mm-hmm. Mm-hmm.
It's like a more crunchy donut. Like a different covered donut.
It reminds me about something that we have in Poland.
Everything reminds you of something you have in Poland, but it can be a sim similar to krem kremówka.
It's a little... Exactly, to kremówka.
Because you use a similar dough to make this Karpatka pastry and the cream is also similar, yeah.
Mm-hmm. Mm-hmm. Exactly.
Tadı gerçekten o Karpatka pastası var ya Polonyalıların. Ona benziyor çünkü hamuru da Aynı hamur aslında. Üstündeki o çatlak kısmı hariç. Kreması da benziyor. Tat olarak ona benziyor. Bence başardım. Yani zorlu bir süreçten <laughs> geçtim bunu yaparken ama sonuç olarak becerdim. Ben başardıysam siz hayli hayli başarırsınız diye düşünüyorum. Deneyebilirsiniz. Tarif bilgi kutucuğunda. Bunun üstüne çikolata sosu falan da döküp yiyorlar ama bence öyle çok ağır olur gibi geldi. Tabii ki de öyle de deneyebilirsiniz. Normal bir profiterol, profiterol gibi. Bilmiyorum, puan verelim.
Sekiz.
Hı hı. Ben de sekiz verdim.
Mm, nice. I like it. It's too sweet, but it's uh, tastes like kremówka. It's just like a more remote version of kremówka. <laughs> You know what I mean?
Yeah, it's just in a different form, kind of.
<clears throat> Yeah.
Just the crunchy part on top, you don't have in cream.
Not even kremówka, it's more like karpatka. I mean, some it depends actually, because like in some places I think they use this word exchangeably for this specific uh, dessert, but like I, I think that realistically it's a little bit different.
Mm-hmm. Yeah, I think that I think it's more close to Karpatka because they use the same dough. Kremówka ve Karpatka aynı tatlı gibi, sadece kullandıkları hamurlar birazcık farklı. Bu daha çok Karpatka'ya benziyor Kremówka'dansa.
Evet, evet. Bir, bir <laughs> videosu e, yaptık.
<laughs> Yaptık, söyledim videonun başında.
Evet.
Okey, bu video bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olun. Sizi Instagram ve TikTok'a da bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.